Arkadaşlar merhabalar. Şimdi para biriktirme ile ilgili 3-5 cümle kurmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü mesela Investing gibi bazı form sitelerine giriyorum. Döviz tarafına. Döviz artınca para kazandığını sanan veya altın artınca para kazandığını sanan çeşitli arkadaşlarımız var. Bu şu anda beni dinleyenler arasında da var olan bir durumdur arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bu söylediklerimi iyi dinleyin. Bu arkadaşlarım için konuşuyorum. Çünkü binlerce kişi var. Herkesin aynı şekilde değildir yaptığı yatırım düşüncesi. Sadece bir fikir oluşması için söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, bakın Türkiye borsası için önden bir girelim arkadaşlar. Bundan 5 yıl önce 2008'li, 2018'li yıllarda, 2017'li yıllarda baktığınızda şimdi diyorlar ya yok Sasa'sıdır, Hektaş'ıdır, osudur, busudur diye. O zaman ise bunlar gibi böyle revaçta olan hisse Aselsan'da arkadaşlar. Bakın Aselsan %500 yapmış TL bazlı, süper bir para değil mi baktığınızda arkadaşlar? Şimdi Türkiye hisselerindeki şeyden bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Yatırım yapma oranı düzeyinden bahsediyorum. Lakin sevgili arkadaşlar veya ben 3-5 para kazanıyorum. Kazandığım parayı dolar alayım, euro alayım, kıyıda köşede tutayım diye düşünüyorsanız bunda ise TL bazlı 5 yılda %335 yapmış arkadaşlar. Şimdi bakın bu varlıklar arkadaşlar, özellikle dolar için konuşuyorum sevgili arkadaşlar. Olay şu değildir. Ben bir ev alacağım. Evin değeri 1 milyon. Ama o evi almayayım. Ben 1 milyonu gideyim arkadaşım, dolar alayım. Doların değeri arttıkça benim dolarım %50 kar yapsın, 1,5 olsun. O 1,5 olunca da ben gideyim 1 milyonu hem evimi alayım, 500 bin de benim cebimde kalan bir para olur tarzında düşünürsen yanılırsın. Keza hisse senedi içinde, Türk hisse senedi içinde bahsedeyim. O Aselsan çok güzel mühendisler var. Şunu üretiyorlar, tank üretiyorlar, şurada yer açmışlar, şöyle yapmışlar, böyle etmişler. Şimdi kurum olarak tabii ki gururumuz Aselsan arkadaşlar ama şimdi işin yatırım yapılabilir pozisyonuna baktığınızda arkadaşlar, ben size geçen bir araba videosu çekmiştim değil mi? %1600, %1700 tarzında, %1800 tarzında bir artış vardı. 2018'de 3 yaşındaki bir arabaya aldığımızdaki ile şu anki fiyatındaki pozisyon arasında. Şimdi ona baktığımızda bakın Aselsan'da kalmakta paramız eritmiş. Siz kendinize sepet yapsanız arkadaşlar Türkiye'de paranız her daim eriyecek. Çünkü Türkiye'de enflasyon bazlı her şey baskılanıyor.
Yani finansal enstrüman olarak konuşuyorum. Doları baskılanıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani önce sıcak para alıyorlar, sonra bu parayı satıyorlar gibi düşünün arkadaşlar. Bu baskılanıyor arkadaşlar. Hisse senedi tarafına geliyorsunuz. Bunda da böyle. Şimdi sen diyorsun ki Sasası, Hektaş'ı, temettüsü, osu busu. Hepsi boş arkadaşlar. Şimdi bundan 20 yıl sonra biz Türkiye'deki bir şirketin ne olacağını bilemeyiz arkadaşlar. Bakın Türkiye'deki diyorum. Çünkü global bir hisse senedi, global bir firma değildir arkadaşlar. Yani şu anda global olarak en globaline baktığınızda Koç Holding, Sabancı Holding gibi holdinglerdir arkadaşlar. Bunlar da %800 bin arası bir işlem yapmıştır arkadaşlar. Bunlar nasıl diyeyim sizlere? Kepçeyle götürüp size mini minik kar payı verirler. Neden? Çünkü Türkiye'de bunlara yatırımcı gelmez arkadaşlar. Neden gelmez arkadaşlar? Gelmesinin en baştaki nedeni Türkiye'de bir finansal değil de siyasi bir sistem yoktur arkadaşlar. Anayasası değişiyor, yönetim biçimi değişiyor. O gelince ben değiştireceğim diyor. O öyle diyor, bu böyle. Şimdi böyle bilinmezlik içerisine kimse servetini koymaz. Bugün Warren Buffett'ın diyorlar ya 130 milyar dolarlık bir borçta parası var. Bu adamda akıl yok mu? Niye böyle ucuz hisselere gelmiyor arkadaşlar? Şimdi Türkiye'de para biriktirmek emeğini arkadaşım bak emeğin diyorum. 5 yıl boyunca para biriktirsen arkadaşım emeğini bir tarafa sokağa atmak gibi bir şeydir. Para olarak tutup alayım dolar alayım hani değeri artarsa falan diye. Bak Türkiye'de dolar artar ama dolar satarak baskılanır. Faizsel işlem yaparak baskılanır. Ama faizsel işlem yaparak baskılandığında şimdi oluşabilecek diğer şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar size. Bu yüzden dolayı neye yatırım yapmanız gerektiğini, elinizdeki para bir miktar hemen değer kazanınca neye yönelmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşım sen bugün aldığın enstrümanı canım, aldığın enstrümanı tekrardan finansal piyasalarda eğer işlem yapıp çoğaltmak istiyorsan bunu tekrardan burada nakite dönüştürüp yine kullanıp yine malından mal kazanacağın bir sistem haline gelmesidir. Türkiye'de araba alırsan arkadaşım, şimdi sen karı koca çalışıyorsun. Hani minimal düzeylerden gidelim arkadaşlar. 15.000 sen alıyorsun, 15.000 de yengemiz alıyor, eşin alıyor diyelim para sevgili arkadaşım. Sen diyorsun ki yengeye senin 15 bininle biz kıt kanat geçinelim. Diğer 15 binle de hadi gel bir krediye girelim. Biz bir 300 bin para biriktirmiştik ya. O 300 bin TL'yi peşinat verelim. Kalan 700 bin TL ise bir arabamız olsun altımızda deyip bir araba alırsın arkadaşım. Şimdi senin o 1 milyonu aldığın arabanın <laughs> hani düz olsun diye söylüyorum.
500 bin TL'si aslında vergi arkadaşım. Aslında bakarsan çöp yani. Bildiğin çöp arkadaşım, öyle diyeyim sana. Bu sebepten dolayı da sen düşünsene 700 bin TL'ye kredi çekiyorsun diyelim. Çektiğin kredinin 350 bin TL'si vergi. Bunu 10, hani faizsiz olarak hesaplıyorum çünkü hani maaş artışında o faiz dengesinde hesaplıyorum arkadaşım. O yüzden dolayı detaya girip de sıkmak istemiyorum sizi. Sen o 700 bin çektiğin kredinin 350 bin TL'sini hala devlete öncelikli olarak mal değil de vergi olarak veriyorsun. Yani o vergi nedir? Sen bak bana bu arabayı satıyorsun. Bu arabayı sattığın için koyduğun <laughs> özel vergiler var. Ve bu arabayı bana sattığını bahşettiğinden dolayı sana bu parayı veriyorum diyorsun. 2 yıl boyunca, bak 2 yıl boyunca bu vergileri ödüyorsun. Bedava çalışıyorsun arkadaşım. Üstüne üstelik arabanın da tabii ki değeri de gidiyor. Yani model arttıkça değeri de kayboluyor. 2015 model alırsan benim sana bahsettiğim o %1000'lik artışlar %1300'lere, 1400'lere geliyor, 1800'den veya 1200'lere geliyor aldığın modele bağlı. Şimdi devlete de vergi veriyorsun. Ne gerek var? Değil mi? Ne gerek var sevgili arkadaşım? Şimdi bir de arabanın gideri oluyor, sana herhangi bir getirisi olmuyor, o oluyor, bu oluyor arkadaşım ve belli bir süre sonra da arkadaşım, belli bir süre sonra da sen biraz sonra bahsedeceğim işlemlerde o arabayı yine kullanamıyorsun. Yani yatırımın çöp oluyor. Şimdi sen belli bir miktar para biriktirirsen arkadaşım, yapacağın şey ne olacaktır? Yapacağın şey ne olacaktır? Arsaya, konuta özellikle yani arsa yatırımı biraz daha böyle profesyonel bir iş olduğu için konut güzel bir yerden, gönlünün böyle nasıl diyeyim, konut alınca ateşlendiği bir yerden alırsan o konutu, tekrardan arkadaşım sen o konutu her daim para kazanırsın. Şimdi nasıl kazanırsın o konuttan para? Türkiye'de diyelim ki sen dolar aldın attın arkadaşım. Dolar 20 liraya çıktı. Değil mi? 10'dan 20 liraya çıktı. Sen dersin para kazandım. Bir gün bir yönetici bir açıklama yapar ve bir şey sunar ortaya. O gün dolar 10 liraya düşer, 11 liraya düşer. Şimdi tekrardan toparlanmaya başlar ama tekrardan o seviyeye gelmesi ne olur? 20'li seviyeler olur. Ama dolar onu orada gördü ya arkadaşım, bak şimdi ev aldığında bu sefer olaya ne girer? Şimdi haberlerde de okumuşsunuzdur arkadaşım. Şimdi Diyelim ki biz mesela betonun metreküpünden bahsediyorum. 300'den bakın 307 liralardan 3000 TL'lere çıktı. TL bazlı olarak. Ortalama olarak bir 2 yılda, 2,5 yılda 10 kat arttı. Şimdi dolar 10 kat artsaydı ne olacaktı? 80 lira olacaktı. Daha sonrasında malın arsa değeri arttı. Görüyorsun değil mi? Bak, dövizi ne yapıyorlar? Dizginliyorlar. Daha sonrasında dövizi dizginliyorlar. Sana bir enflasyon sepeti yapıyorlar. Senin maaşını o enflasyon sepeti doğrultusunda dizginliyorlar. Şimdi bu noktada sevgili arkadaşım, sen para biriktirdiğinde hemen varlığa koşmalısın. Ve bu da birincisi, bir şeyden anlamıyorsan konut olmalıdır. Maaşa zam olur, konut fiyatı artar. İşçi maliyetleri artar, konut fiyatları artar. Bu sefer faizleri sıfıra indirir, talep artar der, konut fiyatı artar. Dolar yükselir, konut fiyatı artar. Beton fiyatı yükselir, konut fiyatı artar. PVC fiyatları yükselir, o su yükselir, bu su yükselir, konut fiyatı artar. Ve o orada arttığında arkadaşım tekrardan bir geri çekilme olduğunda ise olay şey gelmez. Aa, konut fiyatı bak tekrardan şöyle düştü, böyle düştü olayı olmaz. Gidersin tapusunu cebine koyarsın sevgili arkadaşım. Ayrıyetten verirsin kiraya, güzel bir kira getirin olur sevgili arkadaşım. Daha sonrasında gidersin, ipotek gösterirsin, istediğin mevlalarda güzel krediler çekersin sevgili arkadaşım. Gidersin onunla farklı bir mal daha alırsın. Şimdi Türkiye'de bunu yapabileceğin konut var, araba var, arsa var. Ama en yüksek yüzdelik payı konutta kullandırıyorlar sevgili arkadaşım. Araba belli bir yaş grubuna gelince o olayı yaptırmazlar. Arsa belli bir standartlarda değilse o olayı yaptırmazlar. Çıkıp da bugün araba almak da arsa almak da normal bir ekonomide bakacak olursanız insanların birincil tercihi değildir arkadaşlar. İnsanların birincil tercihi barınmadır, konuttur arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da yapacağınız yatırım köşede altın biriktirmek, köşede dolar biriktirmek, köşede euro biriktirmek. Bu olmamalı. Size az önceden bahsettiğim gibi. Abi forum sitesine giriyorum. Oh diyor, dolar 9 lira oldu. 5000 dolar aldım. Örnek veriyorum 3000 lira kazandım. Kazandın. Babayı kazandın. <laughs> Adam hala oradaki attığı makasa kazandım gözüyle bakıyor. Daha sonrasında gidiyorsun değil mi? Abi, en basitinden abi kalem pil ne kadar diyorsun? O ay geçmiş ayda sana 5 lira diyor. Abi diyorsun, bir daha diyorsun kalem pil ne kadar? Kardeşim 8 lira. Abi 5 liradan 8 liraya çıkar mı? Dolar %2 %3 arttı.
Ne oldu? Alıyor musun? Kazanmış mısın? Doğru değil mi? Şimdi bu sebepten dolayı paranızı dövizde tutarsanız, altında tutarsanız hiçbir zaman, hatta ben biraz iddialı konuşayım, Türk borsasında bile tutsanız, bugün kazandırıyor gözükür, yarın bir şey olur patır patır aşağı. Gözünüzün önünde servetinizin eridiğini görürsünüz <laughs> arkadaşlar. Öyle de güzel bir tarafı var Türk borsasının. Zaten dolar bazlı baktığınızda artmıyor. Ben o yüzden dolayı diyorum size, bak Nasdaq'taki firmaların bilançosunu incele. Burada adam akıllı firma seç. Zaten burada senin seçtiğin bir tane firma endeks gibi zaten diyorum. Endeks gibi zaten. Sen örnek veriyorum arkadaşım, Nvidia alıyorum diyorsun. Ulan bugün Nvidia bizim örnek veriyorum X bir teknoloji çarşısında anakart satan bir firma değil ki. Chipsetini satıyor, bulut teknolojisi var. Yani donanımın yeterli olmasa bile o bulut ile bağlandığında yüksek donanımlı bir bilgisayarda internet hızın yeterliyse bilgisayarın yüksek donanımlı olmasa bile o oyunu oynatma imkanı sunuyor sana. En iyi işlemci, onunla entegreli yapay zeka. Keza onu geçtim. Amazon'u zaten biliyorsunuz. Yani sadece bir e-ticaret şirketi değil. Sadece bir e-ticaret şirketi değil. Bulut, yapay zeka, elektronik ticaret, osu busu birçok şey var. Keza baktığında Apple için de Google için de aynı şeyi söylerim. Google'a baktığında adamlar bundan birkaç yıl önce 2011'li yıllarında adamlar gitmiş SpaceX'e yatırım <laughs> yapmış arkadaşlar. Hisselerini almış. Şimdi aralarındaki bu farka bak yani. İşte bunlar zaten monopol şirketlerdir. Sen buradan midyeci örnek <laughs> veriyorum. Midyeci Mehmet, bilmem neci usta, Erdal Bakkal <laughs> veya bizim market, sizin tesisatçı borsaya giriyor, hadi toplayın. Böyle bir hisseye girersen, hatta endeks bile alırsan yazık edersin kendine. Yazık edersin. Türkiye bugün dünyaya entegre bir ekonomi olsa çok ucuz. Al derim, zaten benim al dememe gerek kalmaz. Sen aldığın anda öyle bir yükselirsin ki arkadaşım. Öyle bir yükselirsin ki, yani nasıl diyeyim sana, birden zengin olursun. Ülkedeki firmalar da dünyada birden bilmem kaçıncı sıralara girer. Hisselerinin sahibi ise keza sen de bilmem kaçıncı sıralarda olursun. Ama öyle bir ülkede değiliz. Öyle bir ülkede değiliz sevgili arkadaşlar. Maalesef ki öyle bir ülkede değiliz. Şimdi bu gerçekleri kendimiz de kabullenip ona göre yatırım stratejisi oluşturmamız gerekiyor. Bizim ülkemizde kazandığımız paraların aslında diyoruz ya asgari ücret örnek veriyorum 500 dolar, 400 dolar. Az önce anlattığım sistemle zaten satın aldığım bir malın yarısını, bazen yarısından fazlasını kredili bile kullansan vergiye verdiğin için reel değerine baktığında asgari ücret aslında 130 dolarlarda falan geçimsel olarak baktığında. O yüzden insanlar diyor ben burada 100 dolara poşet doldururken <laughs> örnek veriyorum burada bu kadar paraya <laughs> bir tane iki tane ürün alabiliyorum vesaire diye. Hani anladığınız durumu. Kendinizi ülkemiz bu anlamda bir takım bir şeylere entegre etmiyorsa kendimiz entegre olmalıyız sevgili arkadaşlar. Bu yüzden dolayı Türkiye'de alım gücü kazandığınızda şu anda spekülasyonlara yenik düşmeyen yatırım aracı her ne olursa olsun güzel bir yerde, büyük şehir yerlerinde konuttur arkadaşlar. Senin aldığın o konut, gidersin Kadıköy'den bir yer alırsın, örnek veriyorum. Yani Kadıköy'den aldığın konutu, örnek veriyorum Bakırköy'den veya Maltepe'den Mehmet amca almaz, gider nasıl diyeyim <laughs> Arabistan'dan, Irak'tan el bilmem ne gelir, o satın alır. <laughs> Anlatabiliyor muyum yani? Böyle bir şeydir. Veya gidersin kira konusunda da keza aynı. Sürekli bir nakit akışı sağlarsın. Gidersin satmana gerek yok. Benim zaten belli bir nakit akışım var. Bana şu kadar para mı gerekli? Gidersin onunla dersin bak benim şöyle bir şeyim var. Teminatlandırırsın, ipotek alırsın. Gidersin onunla yolunu yürürsün. Yani böyle döndürebileceğim var. Şimdi Amerika'da benim bu anlattığım sistem aslında hisse senetleri için de geçerli. <laughs> Yani sen hisse senetlerini ipotek verip de kredi alabiliyorsun Amerika'da ama Türkiye'de böyle bir durum yok. <laughs> Olmamasının nedeni ise az önce bahsettiğim şeyler ve daha da fazlası. Bu sebepten dolayı sevgili arkadaşım, canım kardeşim, hiçbir zaman paranızı dolar da olsa, euro da olsa nakitte tutmayın. Burada dönemsel olarak çok güzel kazançlar getirdiğini de görseniz bu her zaman böyle bir kazanç getirecek anlamında değildir. Çünkü uzunca bir kendi hayatınıza baktığınızda bugün alabildiklerinizin aslında elinde tuttuklarınızla ne kadar da çok böyle makasın daraldığını gözlemleyeceksiniz. Hele ki şu anda Dünyada yaşanılan enflasyonist ortamda milletler, yani devletler kendini iyice kıstıkça kısıyor arkadaşlar. Pazarını iyice daralttıkça daraltıyor. Buradaki rekabet gücü artık daha da monopol şirketlerin tek elinde toplanıyor sevgili arkadaşım. Yani böyle bir durumda artık ülkeler de geriye doğru gider. Yani biz bugün Dünya Bankası'ndan şu kadar milyar dolarlık bakın bize ne güzel deprem için kredi açtı diyoruz. Örnek veriyorum 15-18 milyar dolar. Adam bir ciro açıklıyor. Adam bir ciro açıklıyor. <laughs> Bizim nasıl diyeyim bir yıl boyunca çalıştığımız, yaptığımız, harcadığımız, kalktığımızın bilmem kaç değerinde bir ciro açıklıyor ya. Anlatabiliyor muyum? Olay budur sevgili arkadaşım. O yüzden dolayı gözünüzü açın. Hepimiz milliyetçiyiz arkadaşım. Tamam mı? Yani hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkeyi kesinlikle kötülemek gibi bir derdimiz yok. Ben tam tersi, tam aksine sizin finansal olarak güçlenmenizi istiyorum ki söz sahibi olun çevrenizde, piyasalarda, ticarette, reel piyasalarda. Çünkü bir takım bir şey bilmeyerek sadece lafla peynir gemisini yürütürseniz o gemiyi yürütemezsiniz. Su alır, su aldığı için dersiniz bu gemi batmaz ama biraz yol gittiğinde nasıl battığını görürsünüz. Söylemek istediklerim bunlardan ibaret sevgili kardeşim. Kendinize iyi bakın.